Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore serimin devamını çekiyorum. Gördüğünüz gibi evimdeyim. Ve arkadaşlar buraya bir tane deniz feneri inşa ettim. Tabi demir bul, blok yap, erit, merit derken çok iş geçti. O yüzden onu video altına almadım. Bir saatlik video çıkardı yoksa. Aa, ve arkadaşlar bu şey sayesinde ben bu fenerin yanında kaldığım sürece çabukluk ve yenilenme büyüsü alıyorum ve hiç bitmiyor. Yanında kaldığım sürece ama. Ve şimdi uyuyalım. Uyuyamıyormuşuz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hemen envanterimizi yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün bayağı bir iskelet ölüsü bulduk. Onların kemiklerini ve oklarını aldık. Şimdi onları tarlamıza basacağız. Hop. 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 Tamamdır. Tarlamın hepsi büyüsün, öyle toplayacağım arkadaşlar. Aa, X P beleş. Hemen toplayalım. Gel gel. Oğlum. Aa, bir şey fark ettim. Bunların kafası çok büyük. Bakalım köylü güzel bir şey satıyor mu? Görünmez olmuş şimdi. Abi neredesin? Abi? Heh, tamamdır. <laughs> Arkadaşlar ses duydunuz mu? Ya güzel şeyler satmıyor. Normal köylüler gibi satsa beğenirim ama Allah, gece olmuş, uyumam lazım. Koş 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 koş. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok böyle Minecraft Hardcore videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Taş şey yapacağız. Neydi onun adı ya? Kırık taş fabrikası mıydı neydi? Evet. Şimdi arkadaşlar tabii ben demir bulurken bunun içine lav da buldum. Hemen aldım, hiç kaçırmadım. Evet. Buradan demirlerimiz, envanterimde demir varmış. Şimdi bize ne lazım? Kova. Bir, iki tane yapsak yeterli. Zaten su her yerimizde var. Su bol. Hop, bunu alalım. Hop, buradan gidelim.
Bunu alalım. Tamamdır. Arkadaşlar nasıl yapıldığını herkes biliyordur ama ben bilmeyenler için bir yine göstereyim. İlk baş böyle iki blok aşağı kazıyorsunuz. Sonra böyle iki blok buraya. Bir blok da buraya. Buraya su mu koyuyorduk, lav mı? Hadi bakayım zaten. Ama lavı dikkatli kullanmam lazım. Lav elimde bir tane var çünkü. Ha, ne yapsam ki? Suyu mu buraya koyuyorduk? Yok ya, bence böyle olamaz. <laughs> Olamaz arkadaşlar. Lavım gitti. Hayır, ben bir daha lavı nerede bulacağım? Arkadaşlar şimdi videoyu kısaca keseceğim. Ben lav aramaya gideceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, lavımızı bulduk. Aş yukarıya doğru çıkıyordum. Gelirken demir buldum. Bunu da bir size göstereyim dedim. Hemen kazalım. Bol bol. O kömür de var. Ama kömürümüz bayağı var ya. Of, çok iyi çok iyi. Dürbün yapabiliriz. Arkadaşlar maden damarına denk geldim. Baksanıza. Kömürün damarını buldum. Dur bir dakika ya. Ben dün yedi şey değil miydim? yedi X P. altı olmuşum. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada X P'ler değişiyor yani, anlamadım ben de. Of, yukarıya bak be. Tam güzel yerine denk geldik ha. Çok ballıyız. Kır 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 kır. Buradan da şu demirleri alalım. Hop, tamamdır. Artık çıkabiliriz. Hop hemen. Arkadaşlar bir de e, şu çabukluk var ya, onun sayesinde çok hızlı kazabiliyorum, vurabiliyorum. O çok iyi oluyor. Hemen şu taşlarımızı da birleştirelim. Şunu ne yapabilirim? Atayım. Tamamdır. Arkadaşlar bu sefer öğrendik. Bu sefer yanlış yapmayacağız. Demek ki neymiş? Lavı uzun tarafa koyacakmışız.
Lav buraya, suyu da buraya. Tamamdır, oldu. Şimdi buradan istediğim kadar hiç maden yapmaya gerek kalmadan yapabilirim. Şimdi kovalarımızı içeri koyalım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şu kovaları bir topla koy şuraya. Taşları da koy. Ma- şu madenleri bir pişireyim. Demirleri de pişiririm. Maden etme fırını burada galiba, evet. Bakır külçesi. Tamamdır. Demirleri de bunu da pişiririz. Şimdi hani benim çok fazla odunum var ya, ben sandıklarıma bir tabela yapayım diyorum. Mantıklı değil mi? Daha çiftlik falan da yaparım belki ileride. Ya şunun şey çok güzel gözüküyor. Neyse arkadaşlar, biz hemen tabelalarımızı yapalım. Kaç tane sandık var? iki, dört, altı. Tamamdır. Arkadaşlar hemen yapalım. Hop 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 hop. Tamamdır. Hop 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 hop. Hmm, şimdi işte burada. Bir tanesi üç tane veriyor zaten. İki tane yapsak yetiyor. Şimdi bunları sandıklarımıza koyalım. Burası önemli eşyalar. Burasını bloklar yeri yaparız. Şunu şey alalım. Bunu böyle. Hop. Tamamdır. Şimdi tabelalarımızı yavaş yavaş koyalım. Hocam durun bir dakika ya. Şimdi yazmayacağız. Daha sonra yazabiliyor muyduk arkadaşlar? Benim bildiğime göre yazamıyorduk. Evet. O zaman böyle yapmamız lazım. Durun bir dakika. Hop, bunu da kıralım. Arkadaşlar siz Minecraft oynuyor musunuz? Oynuyorsanız kaçıncı sürümünü oynuyorsunuz? Minecraft'ın bir dilim bir sürümünü alayım mı? Yorumlara yazınız. Tamamdır. Burası blok. Tamamdır.
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar canım direktmen yeniliyor gibi oluyor. Bu da şu yenilenme iksiri sayesinde oluyor. Buraya ne koyalım arkadaşlar? İtemler olsun. İtemler. Çöpler. Hmm. Zaten hepsi tamam. Yani bu kadar olur en fazla. Diğer ikisine ne koyabilirim? Hmm. Ne koyabilirim? Aha buldum. Evet arkadaşlar. Buraya yemekler koyuyoruz. Hmm, altına koyacağımızı bulamadım. Neyse arkadaşlar. Bunu da itemler yerine koyalım. İşimiz olunca alırız. Hop hemen itemlerimizi koyalım. Bu bloklar diye geçiyor değil mi? Evet. Envanterimde boş item var mı? Var. Mesela bu. Çakmak. Altın elma. Bunları yemeklere koyarız. Şu mesela. Bunlar çok gereksiz. Normalde kullanmıyorum yani. Çünkü demir baltam var. Makası kullanmıyorum. Tamamdır. O gece olmuş. Pardon arkadaşlar, uyuyalım. Of çok güzel yaratıklar var. Şimdi onlardan bir güzel, nasıl diyeyim, barut çıkartırız, kemik çıkartırız, ok çıkartırız. Hadi bakalım, let's go. Boom boom. Bir de arkadaşlar yenilenme olduğum için kendine çok sıkmıyorum yani. Çünkü direkt herkesi öldürebiliyorum. Çok iyi oluyor. İskelet kardeş dur. Şimdi bunlar bize zarar veriyor mu? Veriyor. Durun ya, sakin olun. Ben ne yaptım size, Allah Allah. Oo güzel X P çıktı ama. Bakın arkadaşlar göstereyim. Şimdi bana vuruyor ya. Vursun. İki dakikada doluyor. Lamacım tükürsene şunun bir suratına. Sana vurdu. Ben de buna ok atayım mı arkadaşlar? Bir de benim içimde güç var. Az vurmasaydı.
Ta kafadan. Of. Yay da çıktı, çok iyi. İkinci yayımız oldu. Ama yayın çok düşük gücü. Dur ya. Bunu buraya almamız lazımdı. Tamamdır. Güzelce X P'lerimizi aldık. Arkadaşlar şimdi bu koyunları öldürmeyeceğim. Çünkü ileride çiftlik yapacağım. Oo, hemen şeker kamışlarımızı da toplayalım. Hop şöyle pat pat tak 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 tak. Tamamdır. Oklar yok oluyor fark ettiyseniz. Neyse. Aslında şu lamaları üç tane mi laması var? Yok, iki taneymiş. E bu nereden geldi? Lamaları öldürüp balçıklarını çalabilir. Üzgünüm. Normalde size hiç zarar vermem ama balçık almam lazım. Derimizi de alalım. Deri lazım olur. Ya arkadaşlar şu tabelaları yapmak için ne kadar deri aladım bir bilseniz. Hmm, şimdi. Bunlar itemler yerine. Mesela bu itemler yerine. Hmm. Bu çöp yerine koysak. Tamam hadi. Kum da çöp. Yün de çöp. Ama yün bazen işimize yarayabilir. Mücevherler yerine kömürü koyacağız. Bloklar yerine bu, bu. Bunu yemekler yerine koyarım. Bu çöplere şunu koyayım. İtemler yerine koyayım. Oo arkadaşlar bayağı düzen verdi. Yemekler yerine de buğday, altın elma ve altın havuç. Tamamdır. Arkadaşlar düşünsenize altın havuç ekiyorum, altın havuç çıkıyor. Çok iyi olurdu. Ya şu kaplumbağaları beslemek istiyorum. Neyse. Hemen envanterimize de bir düzen verelim. Hop. Tamamdır. Dur ya, balkabağı niye yemekler yerine koymadım? Hop. Hop. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir tane daha özellik göstereceğim. Bekleyin.
O tarlamız çok az kalmış büyümeye. Bakın bu fenerin katmanları oluyor. Bu katmanları istediğiniz madenden yapabiliyorsunuz. Netherite blok, zümrüt blok, elmas blok, altın blok. Tabii ben bunları bulamadığım için ve elmastan, zümrütten yapmaya yani yapmak istemediğim için demir bulmaya şey yaptım. Bakın şimdi envanterimde demir var. Şimdi bende bu iki güç var, tamam mı? Şimdi demiri buraya koyuyorum. Bir tane koydum tabii ki de. Buradan çift zıplamayı da seçebiliyorum. Çift zıplama oluyor gücüm. Burada saldırı oluyor. Savunma var. Hızlı koşu var. Bir de böyle ikincil güç var. Şimdi ikincil güç çok durdu. Şimdi neyi seçeyim? Hızlı koşma mı? Yoksa çift zıplama mı? Hadi hızlı koşma olsun. Tamamdır. Oo, direktmen geldi. Ve bu güç de saniyesi bittiğinde gidiyor. Uhu, çok iyi be. Whee! Neyse arkadaşlar, biz hemen taşımızı kıralım. Ya bazen lava gidiyor. O çok kötü oluyor. Yanıyor. Arkadaşlar ben buradan bir bir altmış dörtlük taş çıkartayım. Siz de o sırada bekleyin. Evet arkadaşlar, bayağıdır kazıyorum. elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli yedi olmadı. elli yedi, elli sekiz, hadi. Hadi ama. elli dokuz, altmış, altmış bir, son üç, altmış, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Hayır. Hmm. Ya lava gidince çok üzülüyorum ve altmış dört tane, yani bir stek taşımızı topladık. Şimdi bunları ne yapabiliriz? Bloklar yerine koyabiliriz. Hemen şöyle böyle tamamdır. Hmm, hemen demirlerimizi alalım.
Arkadaşlar dürbün yapmak için neler gerekiyordu? Ona da bir bakalım da. Paratoner ne alaka ya? Hı, işte bu. Of, en zor bulunan şey. Olamaz. Ben şimdi bunu nasıl bulacağım? Hem de burada. Burada genellikle çok maden olmuyor arkadaşlar. Her yer orman olduğu için. Zaten demirleri de bakırları da çok fazla uğraştık biliyorsunuz ki. Ama arkadaşlar ben yarına kadar durmayacağım. Çalışacağım. Sizin için yarınki Minecraft videomda bu dürbünü göstereceğim size. Uf, arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı. Lütfen beğendiniz mi? Eğlendiniz mi? Ben çok eğlendim. Cidden çok güzel bir videoydu. Arkadaşlar. Hadi bay bay.